كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerimiz, Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'in çok ama çok önemli bir kıssasını anlatacağız. İnşallah bunları alıp hayatımıza nakşedersek bakın hayatımıza nasıl bir düzen gelecek. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın bir kölesi vardı. Gelirinden muayyen bir miktarını Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a verdi. Bir defasında bir miktar yemek getirdi. Hazreti Ebu Bekir ondan bir lokma yedi. Kölesi, siz her gün nasıl kazandığımı sorardınız ama bugün sormadınız dedi. Bak Hazreti Ebu Bekir kölesine diyor ki her gün sormuş, sen bunu nereden kazandın, nasıl getirdin? Anladın mı mevzuyu? Buyurdu ki açlığın şiddeti yüzünden sormaya sıra gelmedi. Şimdi söyle. Bak Hazreti Ebu Bekir diyor ki o kadar açım ki diyor, bunu sormaya halim yoktu diyor. Kölesi, cahiliye zamanında bir kavme uğramıştım. Onları okuyup üflemiştim. Bundan dolayı onlardan bir alacağım vardı. Bugün yolum oraya düştü. Orada düğün oluyordu. Yani orada bir düğün vardı. Bana bu yemeği oradan verdiler dedi. Bak o yemeği oradan vermişler. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh sinirlendi. Sen beni az kalsın helak edecektin buyurdu. Ondan sonra parmağını boğazına sokarak kusmaya çalıştı. Ama o kadar şiddetli açlık halinde yenen bir lokmaydı ki dışarı çıkmadı. Bak bak olaya bak. Hazreti Ebu Bekir gelen yemeğin sıkıntılı bir yemek olduğunu öğrenince kusmaya çalıştı. Lakin o kadar açtı ki karnı, gelen yemek yani midesine gelip kusturmaya çalışıyor. Yemeği kusamıyor. Bak hadisin devamına bak. Biri su içersen kusabilirsin dedi. Büyük bir kabla su getirdiler. Bol bol su içti ve Hazreti Ebu Bekir kustu. Nihayet o lokmayı çıkartabildi. Biri Allah size merhamet etsin, bir lokma yüzünden bu kadar sıkıntıya katlandınız dedi. Yani dediler ki ya, ya Ebu Bekir, neden bir lokma yemek yüzünden bu kadar sıkıntıya katlandın? Hazreti Ebu Bekir dedi ki eğer bu lokmayla beraber benim canım çıksaydı yine ben o, o lokmayı ağzımdan çıkartırdım.
Ben Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle işittim. Haramla beslenen vücuda cehennemin ateşi daha layıktır. Ben vücudumun bir parçasını bu lokmayla beslenmesinden korktum. Bak görüyor musun mevzuyu? Bak olayı görüyor musun? İzah, hadisin izahına bak. Bu gibi hadislerle Hazreti Ebubekir'in başından çok defa geçmiş bir olay vardır. Çünkü o çok titiz bir mizaca, mizaca sahipti. Yediğinden biraz şüphelense hemen kusardı. Sahih-i Buhari'de buna benzer bir hadis-i şerifte şöyle geçmektedir. Hazreti Ebubekir'in bir kölesi cahiliye döneminde bir kahinlik yapmıştır. Bak kölesi kahinlik yapmıştır. Yani haram olan bir şey. Ve falcılık yoluyla insanlara bunu anlatıyordu. Ve o bu ücret mukabilinde aldığı bir lokmayı Hazreti Ebubekir'e getirmişti. Hazreti Ebubekir sordu, yedi ama sordu, sen bunu nereden getirdin? Dedi ki böyle böyle kahinlikten. Hazreti Ebubekir yine onu kustu. Bu olaydan sonra kölelerinin haram yolla mal kazanmaması gerektiğini söyledi. İki ihtimal daha vardır. Caiz olması ve caiz olmaması gereken şeylerin, yani şüpheli şeylerde bile Hazreti Ebubekir'in son derece ihtiyatlı, şüpheli davrandığını gösterir. Yani şüpheli bir şey olsa bile Hazreti Ebubekir onu kusardı. Neden? Vücuduna o şüpheli, o sıkıntılı şeyin girip onun yarın mahşer gününde Allah Celle Celaluhu vereceği hesabı zora sokmaması için. Bakın kıymetli kardeşlerim, bu çok önemli bir mesele. Evet. Hazreti Ebubekir'e bakar mısın? Düğün yemeği ya da kimden geldiğini bilmediği bir yemeği yediği zaman kusuyordu. Niye? Bu bana bir sıkıntı verir diyordu. Bak devam ediyoruz. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün süt içti. Tadını biraz değişik ve tuhaf buldu. Sütü ikram eden adama dedi ki, bu nasıl bir süt? Nereden aldın dedi. Hazreti Ömer bu soruyu sorunca adam dedi ki, falan çayırda zekat olarak verilen develer otlatılıyordu. Ben oraya gidince oradakiler develerden sağdıkları sütten bana biraz verdiler dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh elini ağzına soktu ve hepsini kustu. Bak, yani sadaka olarak verilen sütü Hazreti Ömer içmiyor. Niye? Kusuyor. Hazreti Ömer yani burada şüpheli, yani kimden geldiği belli değil. Şüpheli mi? Ne olduğu belli değil. Yani kimin malıdır kardeşim? Bu benim vücuduma giriyor ama nereden gelmiştir? Hazreti Ömer bunu bilmediği için hemen parmağını boğazına batırarak kustu. Bak ne diyor Hazreti Ömer'le alakalı hadisin izahı, yani bu olayın izahı, şüpheli şeylerin vücuduna girmesinden daima hemen şüpheli, acaba bir sıkıntım var. Acaba ben bu sütü içeceğim ama benim Amellerime sıkıntı verir mi? Bak onlar bunları şüpheli bulduğu şeyi almıyordu, içmiyordu, yemiyordu. Niye? Peki biz bugün ne haldeyiz? Ne versek yiyoruz. Birinin bir şey vermiş. Bunun arkasında ne var arkadaşım? Ya bir şey olmaz kardeşim, ye git ya. Ne olacak kardeşim ya? Aman bir şey olmaz, ye gitsin kardeşim ya. Yok ya bir şey olmaz, ben o adamı tanıyorum ya. Ben o adamı biliyorum. Ya adam biliyorum da kardeşim bu ne ya? Bak şüpheli ya. Sadece şüpheli. Yani haram mıymış? Bilmem neymiş. Bizde hiç bu yok. Gel yesin, ver yesin. Yok arkadaşım. Bak bu çok önemli bir mesele. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer şüpheli bile buldukları şeyi kusarken biz bugün maalesef ne bulursak ağzımıza atıyoruz. Ne bulursak yiyoruz. Bu çok büyük sıkıntı. Bu bizim amellerimize de zarar. Midemize de zarar. İç organlarımıza da zarar. Mahşer günü Allah Celle Celaluhu bunun hesabını veremeyiz. Allah Celle Celaluhu soracak. Nereden kazandın? Nereden yedin? E bunu ye. Bunun sahibi adam sıkıntılı bir adam. Bu adam bunu haramdan kazanmıştı. Bu adam bunu şüpheli bir işten kazanmıştı. Sen de sormadan yedin. O şüpheli, o haram şey senin vücuduna girdi. E peki şimdi hesap ver. Bakın bir daha söylüyorum. Gerekirse kusacaksın kardeşim. Evet. Gerekirse kusacaksın. Yediğin yemeği burnundan getireceksin. Kusun kardeşim. Şüpheli bulduğunuz adamın yemeğini yemeyi kusun. Bu adamların yemeği yenmez. Bu kadınların yemeği yenmez. Niye? Nereden kazandığı belli değil. Nasıl kazandığı belli değil. Problemli. Kıymetli kardeşler, bunlar önemli mesele. Allah rızası için uyarıyoruz. Allah için ikaz ediyoruz. Her seferinde bunu üstüne basa basılıyoruz. Lakin bizim kardeşler maalesef dikkat etmiyor. Ama biz uyarmaktan vazgeçmeyeceğiz. Bakın bu Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ömer'in kıssası çok önemli. Yediği şeyi kusuyor ya. Yediği şeyi kusuyor. Bu bana sıkıntı olur. Ben buna Allah Celle Celaluhu huzurunda hesabını veremem diyor. İnşallah bu meseleleri anladığınızı umuyorum. Kıymetli kardeşlerim, hadis-i şerifi anladık. Önemli meseleleri anladık. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.